Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğal sayılarla çarpma işlemini yapacağız. Evet, 8 ile zihinden çarpma. Bir sayının 8 ile çarpımını bulabilmek için bu sayıyı 3 defa 2 ile çarpabiliriz. Evet, buradaki örneğimize bakalım. 12 ile 8'i çarptık. Bir kere 2 ile çarptık. İkinci 2 ile çarpımız ve 3 kere 2 ile çarpmış olacağız. 12 ile 2'yi çarptık. 24. 24 ile 2'yi çarptık. 48 ve 48 ile 2'yi çarparsak 96. Kısa yoldan çarpmış olduk. 12 ile 8'i çarpalım bakalım sonuç aynı mı? 2 kere 8 16, elde var 1. 1 kere 8 8, bir de elde 9. 96 eşittir 96 sonucumuz doğru bulunmuş oldu. Buradaki örneğimizde 15 çarpı 8 işlemini zihinden yapalım. Ne yapıyorduk? 8 ile zihinden çarpma yapmak için 3 defa 2 ile çarpıyorduk. 15 çarpı 8'i 15 çarpı 8 yerine 2, 2, 2. 3 defa 2 ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi 15 ile 2'yi çarptık. 30. 30 ile 2'yi çarptık. 60. 60 ile 2'yi çarptık. 120. Bakalım doğru mu? 15 ile 8'i çarpalım. 8 kere 5 40, elde var 4. 1 kere 8 8, 4 de elde 12. Cevabımız doğruymuş. Diğer örneğimizde 8 çarpı 18 işlemini zihinden yapalım. 18'i yazalım. 8'i de 3 tane 2'nin çarpımı olarak yazabiliriz dedik zihinden çarpma işleminde. Burada 18 ile 2'yi çarptık. 36. 36 ile 2'yi çarparsak 72 olur. 72 ile de 2'yi çarparsak 144 olur. Çarpma işlemimize de bakalım doğru mu? 18 ile 8'i çarpalım. 8 kere 8 64, elde var 6. 1 kere 8 8, 6 da elde 14. 144 144'e eşit, işlemimizin doğru olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki işlemleri zihinden yapalım. 11 çarpı 8'i zihinden çarpma işleminde ne yapıyorduk? 11 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 olarak yazabiliyorduk. Burada 11 ile 2'yi çarptık.
22. 22 ile 2'yi çarptık. 44. 44 ile 2'yi çarptık. Sonucumuz 88. 11 ile de 8'i çarpalım. 1 kere 8 8, 1 kere 8 8. Cevabımız doğru. Diğer örneğimize bakalım. 13 ile 8'i çarpmak için 13 çarpı 8'i 2, 3 tane 2 olarak çarpma yazıyorduk. 13 ile 2'yi çarptık. 26. 26 ile 2'yi çarptık. 52. 52 ile 2'yi çarptık. 104. Bu şekilde kısa yoldan bulabiliyoruz. Burada da 16 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 olarak yazalım. 16 ile 2'yi çarptık. 32. 32 ile 2'yi çarpalım. 64. 64 ile de 2'yi çarparsak 128 olarak buluruz. Burada da 22 çarpı 8'i ne yapıyorduk? 3 tane 2'nin çarpımı olarak yazıyorduk. 1, 2, 3 tane 2'nin çarpımı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani aslında aynı. 22 ile 2'yi çarptık. 44. 44 ile 2'yi çarptık. 88. 88 ile 2'yi çarptık. 2 kere 8 16. Elde var 1, 16, bir de elde 17. 176 olur. 9 ile zihinden çarpma işlemine bakalım. Bir sayıyı 9 ile kısa yoldan çarpmak için sayıyı önce 10 ile çarparız. Çarpım sonucundan sayının kendisini çıkarırız. Sayıyı ne yapıyorduk 9 ile çarpmak için? Sayıyı 10 ile çarpıyorduk. Sonra sayının kendisini bu sayıdan çıkartınca 9 ile zihinden çarpma işlemini yapmış oluyoruz. Buradaki örneğimize bakalım. 14 çarpı 9 işlemini zihinden yapalım. Ne yapıyorduk? 14 çarpı 9'da 14 ile 10'u çarpıyoruz. Sonra sayının kendisi neydi? 14'tü. 14'ü çıkarıyoruz. 14 ile 10'u çarparsak 140. 144, 140'tan 14'ü çıkardık. 10'dan 4 çıktı. 6 burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı 2. Burada kaldı 1. Cevabımız 126. 9 çarpı 21 işlemini zihinden yapalım. 21 ile önce 10'u çarpıyoruz. Sonra sayının kendisini bu sayıdan çıkartıyoruz çarpımdan. 21 ile 10'u çarptık. 210 eksi 21. Burası da 10'dan 1 çıktı 9. Burada 0 kalır. Bir 10'lu kaldık. 10'dan 2 çıktı. 8. Burada 1 kalır.
Diğer örneğimizde 9 çarpı 16 işlemini zihinden yapalım. Ne yapıyorduk? 9 çarpı 16'da 16 ile önce 10'u çarpıyoruz. Sonra sayının kendisini çıkarıyoruz. 16 ile 10'u çarparsak 10'a kısa çarpma ne demekti? Yanına bir sıfır atma demekti. Eksi 16 yazdık. 0'dan 6 çıkmaz. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 5. 5'ten 1 çıktı 4. Buradaki 1 de aşağı alırsak cevabımız 144 olur. İki sayının çarpımında sayılardan birinin yarısı ile diğer sayının iki katının çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Örneğin A ile B sayısını çarparken sayılardan birisinin yarısı, yani A'nın yarısını alıyoruz. B'nin de iki katını alırsak çarpım birbirine eşit olur. Buradaki örneğimizde deneyelim. 18 çarpı 5 işlemini zihinden yapalım. 18'in ne yapıyorduk? Önce birinin yarısını birinin iki katını alacağız. Bunun yarısı 9. Bunun iki katı 10. Bunları çarparsak 9 kere 10 90. Hemen kısa yoldan çarpmış olduk. 18 ile 5'i çarpalım tekrar kontrol amaçlı. 8 kere 5 40, elde var 4. 1 kere 5 5, 4 de elde 90. Cevabımız doğru. Buradaki örneklerimize bakalım. 12 çarpı 5 işlemini zihinden yapalım. Evet, ne yapıyorduk? Sayılardan birinin yarısını alıyorduk. 6. Diğerinin iki katını alıyorduk. 10. Cevabımız hemen kolayca 60 olarak bulduk. 34 ile 4'ü çarparsak 34'ün yarısı, yani 34 bölü 2 diyelim. 4 çarpı 2 böyle de yazabiliriz. 2 kere 4 8. 7 kere 8 56, elde var 5. 1 kere 8 8, 5 de elde 136 olur. Burada da 64 çarpı 4 işleminde 64'ün yarısını alalım. 32. 8'in de iki katını alalım. 4'ün iki katını alalım. 8. 2 kere 8 16, elde var 1. 8 kere 3 24, bir de elde 25, 256 olarak sonucu bulduk. 22 çarpı 12 işleminde 22'nin iki katı 44. 12'nin yarısı 6. Evet, iki basamaklı sayıyı çarpacağımızda aslında bir basamaklı sayıyı çarpmış oluyoruz. 6 kere 4 24, elde var 2. 24, 2 de elde 264 olarak sonucu bulduk.
Burada da 32'nin 2 katını alalım. 64. 14'ün yarısını alırsak 7. Evet, iki basamaklı sayıyı çarpacağımızda bir basamaklı sayıyı çarpmış oluyoruz. 7 kere 4 28, elde var 2. 6 kere 7 42, 2 de elde 44 olarak cevabımızı bulduk. Bugünkü dersimiz burada bitti. Beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.